Sevgili kardeşim, e, sevgili abilerim, merhabalar tekrardan. E, şimdi biz bazı kuşların altına e, yumurta sürüyoruz. Bakıcı aileler, bakıcı anneler, e, bireyler oluyor. Onların altına yumurta sürüyoruz. E, biz on günlük yatmış, tutmuş, ağırlaşmış artık yumurtayı götürüp başka bir kuşun altına sürersek, özellikle yumurtlayamamış ya da yumurtlamamış bir kuşun altına sürersek, kuşun maya süreci var. Maya sürecini tamamlayamadığı için bir hafta on gün sonra tekrardan bu yumurtadan çıkacağı için o kuşu öldürme olasılığı yüzde seksendir arkadaşlar. Ee, eğer yumurta sürecekseniz bir kuşun altına zamanları denk olması gerekiyor. Yumurtlayanla e, diğer süreceğiniz kuşun arasındaki zaman farkı eşit olması gerekiyor ya da maksimum üç gün olması gerekiyor. Çünkü e, kuş bunu bir haftada yumurtladığında mayayı hemen hazırlayamıyor. Mayayı hazırlaması süreci tabii ki yumurtlamadan önce başlıyor ama tamamen aktif hale gelmesi, başlaması iki haftayı buluyor. Yani on günlük yumurtayı alıp bir kuşun altından diğer kuşun ilk yumurtlamış, ha, o gün yumurtlamış kuşun altına sürerseniz iki hafta sonra bu kuş yumurtadan çıkar. Çıktığında ölme olasılığı yüksektir arkadaşlar. O yüzden zaman dilimine e, dikkat etmeniz gerekiyor. E, aynı günlere denk getirmeniz gerekiyor. Getirmezseniz de süreceğiniz kuşun altına sahte yumurta ya da tutmamış bir yumurta koyarak onun zaman dilimini uzatıp mayayı hazırlamasını beklemeniz gerekiyor. Aksi takdirde sürdüğünüz yumurta yavrudan e, yavru oluşmaya başladı ve yumurtadan çıktığı gün anne maya doğru düzgün kusamayacağı için çıkan yavru ölmeye yüz tutabilir. E, bilginiz olsun. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bakıcı anne babanın altına yumurta sürerken zaman dilimine muhakkak dikkat edin. İki kuşun altındaki yumurtlama zaman dilimi burada çok önemli. Maya açısından, verimlilik açısından, kuşun sağlıklı büyümesi açısından önemli derim sevgili kardeşlerim.